Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynayacağız. Evet, yeniden modunda hem sıfır inşada hem build'de biliyorsunuz. İlk 3. günde Unreal olmuştuk ve şimdi ranklar sıfırlandı. Bugün Hak takımımızla, e-spor takımımızla, e-spora aday takımımızla ne yapacağız arkadaşlar? Yeniden serisine başlayacağız Ranked'da. Bakalım nereye doğru gideceğiz bu süreçte arkadaşlar. Hastalık çok kötü bir şey. Allah kimseye vermesin. Hala bile yeni yeni iyileşiyorum. 10. gün geçmiyor. Doktor da dedi zaten. Bilgisayar tuşuna bile basmayı unutmuşum. O derece. Bugün çocuklarla birlikte oynayacağız. Yenidene bir göz atalım hep beraber. Yeni sezona doğru geçiyoruz ve muhteşem kostümler mağazada. Bizleri destekleyenler, UGC 90 yazıp bizleri destekleyen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Sizleri de çıkartıyorum bir köşeye. Hiç bekletmeden bakalım Ranked'da nasıl bir mücadele gerçekleştireceğiz. Hep birlikte görelim. Gençler çalıştığımız gibi tamam mı? 4-4-2 felsefesiyle oynayacağız. Sıkıntı yok. Kill almaya bakın abi. Bol bol kill. Bol bol kill. Öldü. One down. TikTokçuymuş. Selamünaleyküm. Ben de YouTuber. Eyvallah.
Dolu dizgin pompalı güzel bu arada abi.
Pastil attım ağzıma da. Anasını. Ağzımda bir aura oluştu.
Bende fazla kişi var.
Kanka adam var. Yukarıda mı bu adam ya?
Öldü.
Nerede bu adam? Adam buldum. Sen misin? Selamünaleyküm. Ver canım.
Aleykümselam.
Çaldım bunu. Aa dur. Nice.
Öldü bu da.
Ben full şeydeyim ya. Ana binadayım. Ana binada oynamaya özen gösterin. Adamların hepsi buraya iniyor bu arada.
Dead.
Woo! Senin aim'in mi iyi, benimki mi iyi sence? Hı hı. Okey. Medkit'teyim çocuklar. Info istiyorum. Oradaki durum nedir? Maxo.
Ben aşağıda oynuyorum.
Hadi çocuklar haydi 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 açılın biraz.
Öldü birisi abi.
Hadi. Hadi hadi hadi, bu kill bize yakışmıyor. 20 yapmamız lazım şu an. 3 dakikamız var. Haydi abi. Ölüyor. Şunun canı bir Yusuf. Öldürdüm Yusuf.
Dead dead dead.
Nice. Ölüyorum.
Geliyorum abi. Geldim.
Oynattım bilerek.
30.
Damladım.
Gördüm.
Gel burada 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 burada.
Bir can abi. Crack yedi bu.
Tamam çok iyisin.
Medkit'i sal.
Bir daha doğayım istersen ya.
Sıkıntı yok abi, kaldırdım.
Tamam.
Al abim.
Geldi.
Tam beni kaldırırken öldü.
Mermi yokmuş.
Nice. Aferin Bora.
Helal.
Geldi bir tane daha.
Geldi.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Momentum yok, momentum yok, gelemem.
Kaldır Allah.
Şey yok zaten. Tek AR'si var.
Abi.
Tek AR'si var. Ama pompalı aldım.
Ulan keşke kaldırmasaydım beni ya. Nice. Hadi. Nice, aferin Bora.
Helal.
Tamam. Orası biz de winledik orayı. Geliyorum. Gel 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 gel, yapıştır abi. Palmiye'ye full atlayın. 12 kill çok iyi. Dalıyorlar bana. Geldim. Adam üstünde.
Bir kişi geldi.
Canı bir. Canı bir. Bir. Ölmedi. Canı bir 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 bir.
Ya ped atmışlar.
10 canı var.
Ped'e bastım.
Golfçünün 10 canı var. Çok iyisin.
Öldü.
Çok güzel. Tamam.
Helal.
İlk elden çok iyiyiz abi. Yapıştır. Herkes Unreal şu an ha.
Evet.
Yeni geldi ya Ranked.
Şey var. Havok var orada.
Adam gelmiş burada pusuyor.
Başka bir yere atlama taraftarıyım ben. 14 kill güzel bir kill bence.
Ölen gitsin bence. Ölen gitsin burada.
Ben gittim. Aynen öyle. Ben gittim, fabrikada loot yapacağım. Benden önce inşallah atlayan yoktur buraya. Adam var.
Yusuf dikkat et. Üstte çok kişi var.
Adam var burada ya. Gayet.
Kaç kişi var tahmin?
Bora fight atıyor ama.
Ben safe bir yerdeyim tekrar.
Ben bayağı kill alıyorum.
Oyna oyna sen orayı. Aynen Bora. Sen full kill oynuyorsun.
Abi geldim yanına.
Tamam sen de gel.
Loot var burada güzel.
Al abi loot'u. Bu ne lan?
Adam
Kinetik katana gelmiş.
Güzel o abi moment.
Adam bizde mi?
adam geldi aynen. Yakın.
Gelsene reis, tamam. Ölüyorum.
Beyaz.
Ya gelmiş.
Oo. Tepeden mi sıktın?
Bora kaç kişiler?
Yok, direkt içeri gelmiş.
Yo, iki kişi.
Çoklar lan burada. Burada iki kişiler bu arada, bilgin olsun. Başka yere kayıyorum bu arada.
Yapma ya. Alalım bunları.
Tamam abi.
Burada taktik bu abi. 16 kill güzel.
Oyalıyorum ben bunları.
Tamam.
Aldım tamam.
Beni gene buradan spamladı ya, öleceğim.
Pompalılar çok yavaş ele alıyor ya.
Bora biri kemplemiş burada.
Palmiye ne durumda?
Fightlıyorlar abi.
Palmiye'nin durumu kötü ya.
Abi kötü de.
Yo, en iyi biziz şu an.
En tepede biz varız da adamlar çok.
Maxo ben bence başka yere atlasaydım lan.
Tamam abi.
Geldim reis ben.
Ha, orada bir tane merdivenin altı biri pusuyor. Tam işaretledim. Bak şurada. Crack.
Bence Bora'nın oraya oynayalım ya. Gel gel.
Olur abi.
Yeni bir adam var. Trambolinle çıkıyorum yukarı.
Yeşil gol skin'i bir can.
Ölürsem başka yere gideceğim. Adam geldi.
Tamam abi.
Geldim.
Orada tepede kaç kişi var?
Yusuf yanındayım.
Burada bir kişi var galiba tepede.
Yusuf oynadık lan. Ben yemliyim, dur.
Crack.
Bunlar aşağıda aşağıda. Bak biri burada ölmüş zaten.
Tamam.
Aşağıda aynen.
Can basıyor can.
Bas abi.
Kişiler iki kişiler bendeler.
Aldım.
White.
Dead.
Helal. Golçü bu.
Bir kişi daha vardı burada beyaz skin.
Oyna. Oyna burayı. Oyna burayı. Yanındayım.
Öldüm.
Kaç kişi?
Kişiler ikisi de kötü.
Nerede?
Yukarıda.
Gördüm. Headshot dead. All dead, all dead, all wipe.
Helal.
100.
Tamam. Bora başka bir yere atlasana bro sen.
30 white.
Tamam.
Geldiler. Beyaz full. Başla izle.
Bir can Kerem, bir can bu Kerem.
Öldü. Öldü bir.
Box'ındaki bir can.
Öldü birisi daha. Ama ben de ölüyorum. İki kişi var burada.
O da öldü. İki dead.
Fatih abi onu finish'le hızlı doğacağım.
Tamam.
Doğdum.
Arkadaşını kaldırıyor benim olduğum yerde.
Adam bende. Wipe'layacağız bu arada bir tane daha vurursak. İki düşürdüm.
Geleyim mi abi ben?
Bence gelme Bora.
Tamam.
Orada abi hemen önünde. Üstte. Dikkat et.
Nasıl üstte lan?
Üstte bir yerde ses geliyor ama. Ha burada.
Burada.
Çok iyisin.
Canı bir.
Ben birini öldürdüm, öldüm.
Ben başka yere atlayayım mı geleyim mi?
Bence salalım palmiyeyi ya.
Sal sal.
Birazdan doğma kapanır.
25 kill. Öldü.
Nice.
Helal abi.
Oo.
Abi o moral moral.
Ben kaçıyorum.
Bora droplar ne durumda?
Ay senin ben ya.
Yok boş adamlar.
Tam kaçıyordum. Kay kay kay. 25 kill.
Tabancayla he yakındaymış.
25 kill bro, tamam. Çok iyiyiz. Safe oynayayım bence, birinci olalım.
Diğer drop'u bana sal Bora.
Aynen full drop kovalayın şu an. 7 ekip kaldı zaten.
Hiçbir şey yok ya.
Allah'ım ya şu öksürük çok kötü. Oha benim main silahım lan o.
Pompalı oğlum.
O çok güzel bir
Hangisi ya?
Hangisi abi?
AR.
Şey mi? Are mi?
Çok güzel bir AR o. Evet. O var ya. Geldim.
Dümdüz giden mi?
Crack.
Evet evet evet.
35 white.
Ya mor pompalım gitti kankicil. Hay Allah.
Hiçbir şey de çıkmıyor ya. Pompalı şey.
Çıkmıyor. Bitti çünkü şu an her yer. Ölmememiz lazım.
Evet.
Bence biraz build'e yön...
Bence sandık yenilenmesi lazım.
26 crack yedi şu adam.
Oradaki drop.
4 kişiler.
Abi daha canlanmaya var zaten. Ayrı yerlerde oynayalım.
Bora mat var mı?
Maxo gel lan. Gel gel Maxo.
Tamam.
Abi şurada 3 kişi falan var herhalde.
Maxo vur.
Crack attım birisine.
Maxo burada. Maxo burada bir tane.
Tamam.
Zırhım yok, öldüm zaten.
Geldi sana bir yakın.
Bunlar hep beyaz bunların.
41 white abi. Bir can.
Şunu vursam. Evet evet. Oo. Benim silah çalan bu muydu?
Arkadaşı mı geldi? Crack neredeyse.
Öldük öldük, burayı sal. 3 kişiler.
Crack o adam.
3 kişiler.
Saldım ben burayı.
Öldüm ben.
Crack değil mi?
Ölme Yusuf, ölme Yusuf, ölme Yusuf, ölme Yusuf, ölme.
Yusuf ölme.
Hızlı doğun.
Eyvah.
Daha çok var.
Çok var.
Tem yok ki kaçamam.
Eve girsene.
Full kutula kanka.
Build'im var.
Giremem.
Olmadı. Aynen.
Full kutu at. Geç arkana bir tane daha at.
Bak.
8 saniye bu arada. Full kutu at hocam, gözünü yiyeyim.
Aya yukarı çık yukarı çık. Çok fazla matın yok ona göre.
3, 2, 1. Tamam oyna şu an. Helal.
Oh.
Allah'ım son anda. Çık çık tamam çocuklar çıkın. Tamam ben şeye doğru gidiyorum.
Hepiniz de burada da oldunuz.
Bir drop yok mu ya?
Hiç loot yok kankacığım.
Evet.
Hala 7 ekip hayatta.
Şuna odaklanalım bence.
Drop kovalayacağız.
Bir kişi var.
Dağılın dağılın.
Gelin 3 kişi dalalım ya. Ne yapabilir ki?
Ben vurdum burada birini ha.
Ben safe oynuyorum, oynayın siz. Bir dakikanız daha var. Ben ölmem burada.
Tamamdır.
Ben fulleniyorum şimdi Kerem. Ona göre oynayın burayı.
37.
31 yedi.
15 saniyeye fullüm.
Tamam tamam.
43 72 beyaz.
Yusuf sana doğru geliyor adam.
Lan içeride biri var ha. Eğilmiş gidiyor.
Biz yokuz orada.
Big buldum.
Ha, siz gittiniz mi buradan?
Geliyorum şimdi.
Evet.
Big basıp geliyorum bekle.
Ben safe oynuyorum abi. Sizi bekliyorum ben. 6 ekip kaldı bu arada.
5
40 saniye var.
50.
De.
Yusuf geliyorum sana bekle.
Öldü.
Helal. 26 white. AR mermisi var mı?
Hile var. Hile var bu arada. Duvar arkası vuruyor.
Bakarız abi. Tekrarlara bakarız canım kardeşim. Hocam çocuklar ben hazırım.
Aldım alt telefon.
Ben şu an fixed'ım.
Burada.
Oynayabilirsiniz, ben safe'im çünkü.
30 crack. 96 white yedi.
Bu arada 8 saniye Maxo, çıkın bence oradan.
Geliyorum abi.
Bence pozisyon alalım artık. Bir yerde hay alalım, bekleyelim.
Ben ölüyorum.
Orayı ben de ölüyorum herhalde.
Ölmeyin oğlum lan.
Geliyorum abi sana doğru kaçtım.
Bizim bir taktik vardı hatırlasanıza. İlk günden yıl olmuştuk. Maxo yardım ediyorum.
Benim burada olduğum yerde de adam var.
Beyaz beyaz öldürdüm Maxo.
Matım yok. Çok iyisin abi.
Lan.
Hiçbir şey yok ama pet attı kaçtı. Sıfır matım hiçbir şey yok.
Arkadaşını vurdum bu arada ben onun. Maxo orada bir yerde bak. Vur onu. Mat kal.
Abi kuyut atmış adam.
Kuytu attı oğlum.
<laughs> Çıkmış direkt.
Fatih abi sana geldi.
Full. Nasıl? Maxo gelemiyor değil mi?
Geliyorum. Geliyorum abi pet buldum geliyorum.
Bence bekleyelim kanka.
Buradaki çalıda.
Son yerde bekleyelim.
Ben fullenmeye çalışıyorum.
Hiçbir şeyim yok benim. Orhan mini var mı?
Headshot.
Var bir tane.
Dedi öldü.
Sen de Bora. Headshot at. Helal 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 helal.
Öldü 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 öldü.
Matım hiç yok ya.
Adam arkadaşı geliyor. Arkadaşı geldi.
Medkit vereceğim sana.
Tamamdır abi.
Maxo. Building yok değil mi?
Eyvallah abi. Yok abi.
Odun atabilirim gel. Odunla taş atabilirim sadece.
Tamam burada bekle. Aha ver abi şu main'i bana şimdi. Tamam. Bence full back. 34 kill yaptık oğlum. Dur dur. Bekleyin bekleyin. Yusuf nerede lan?
Hayır.
Sesi çıkmıyor.
Ben loot yapmaya çalışıyorum abi.
Ulan Yusuf ulan özlemişiz seni be Yusuf be. Bence Yusuf full bekleyelim kay.
Medkit var mı sizde?
Yok lan. Ben full bekleme taraftarıyım reisi cumhur. Bak bu benim main'dir.
Ben zaten zonda geziyorum.
Bırak birbirlerini yesinler. Bizim taktik bu ha.
Drop lazım.
Oh boğazım kötü oldu. Hadi bekleyelim. Oğlum çok sarıyor lan. Ben hiç çıkmam ha Maxo buradan.
Biri var burada, biri var burada.
Nasıl? Nerede?
Ayak izi geliyor.
Vuralım.
Geliyorum.
Aldı herhalde.
Direkt vuralım.
Yok değil.
Geldim. Oğlum yapma, indirdim bizi aşağı dur.
Yok kimse.
Ayak izi vardı ama burada.
Gitmeyin gitmeyin gitmeyin.
Önde önde o.
Bence bizim yerimiz çok iyi değil mi?
Yukarı çıkalım
Güzel.
Evet.
istiyorsanız da
Burada
Gelin yukarı çıkak
bas
adam var.
aynen.
az.
Abi ben yukarı çıkıyorum şu an, sana söyleyeyim. Boş verin abi.
Roket merminiz var mı?
Bakayım yok.
4 tane roket mermisi attım.
Al 12 tane.
Biraz darlayalım.
Tamam ben yukarıdan atacağım.
Hafiften darlayalım.
Şuraya atsana Yusuf. Atar mısın?
Geldim şimdi.
Bak şuraya da at.
Nerede? Atsanıza mermileri yere.
Ya attım hepsini.
Of of çocuklar bakın ortalık 56. <laughs> Çocuklar ortalık 56 oldu.
30.
Dikkat edin. AWP var. Yiyoruz. Onları da
Şuraya bir tane atsana.
harcama lan bence. Boş ver.
Crack crack bu.
Çok var abi çok. Kime gitti o mermiler?
Ha bak şunu harcayabilirsin. Şunu harcayabilirsin bak.
Mermiler kime gitti bak.
Şunu at al.
Nerede işaret atın.
Şu.
Şurada. Bir de bir burada. Tarayın ölür.
Daha çok mermim var.
O diğerlerine bak.
Yusuf sen al bunu.
İki kişi şunlar.
Uçuyor, biri uçuyor. Bize mi geliyorlar?
Arka arka.
Evet. 31 yedi.
Alt. 30. 58 right, 58 right.
Beyaz. Beyaz beyaz. En alttaki beyaz. Tamam siz orayı yok edin ki ben bunları bloke edeyim.
Öldü. Öldü. Öldü.
Aferin.
Bana gel, bana bir kişi gel.
Oha.
Arkayı bloke ettim.
Fatih abi.
Heh. Söyle canım.
Al abi.
Oo bir canım adam bir kişi bak.
Canım. Oy. Mermi ver, mermi ver. Maxo, Maxo mermi ver.
SMG mi o? Ne abi?
Bora. Lan Bora. Lan kapat beni,
Geldim geldim.
Oğlum.
kapat. Altımda hala bir kişi var ha.
Geldim Onra. Ulan sen öyle dedin ya direkt uçtum.
Burada burada.
Burada burada bu box'ta.
Hani abi? Evet evet burada.
Burada dikkat et.
Yandayız yandayız yandayız.
Siz vurun onu ya.
Haya çıkalım isterseniz abi. Haya almasınlar.
Crack.
Helal.
Geliyorlar. Geliyorlar. Geliyorlar.
Adamın box'ına girdim. Adam pusmuş buraya.
Abi ben haya çıktım ya, gelin.
Çık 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 çık.
Yoksa kaybedeceğiz oyunu. 30.
Ben low'da kalacağım Maxo.
Tamamdır abi. En haydi benim. 50 white.
Abi revolver at bence.
Helal.
O ne ya?
Arkandaydı.
30. Greg bir can öldü.
Bende adam var.
Full abi eğil, duymazlar.
Abi Fatih abi seninkini gördüm herhalde bir tane.
Bekle bekle. Helal.
Ben Fatih abiye yardım edin. Matı da yok onun. Vantuz ver Kerem sen bir tane.
Geliyorum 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 geliyorum.
Abi tam vuruyordum ya.
Gitme gitme gitme.
Gitme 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 gitme. Aa ben bunu ilk başta vurduğum herif. İntikamını aldı. TikTok.
Beni vurdu, pusuyor
Öldü öldü.
Full hayalsanıza.
sürekli o ya.
Full hayal. Hayal. Heh. <coughs> Ateşim çıktı biraz ya. Ulan yanıma geleni Bora sandım ha, yemin ediyorum.
Greg.
Helal. Hadi çocuklar, hadi güveniyoruz size.
Zemin at bence, altını kıracaklar Kerem.
Vantuzları var ya. Şu an custom maç izliyor gibiyim.
Herkes duo bu arada. Ya da bir kişi
Evet.
Crack.
trio da olabilir.
Batın kaç?
Hadi aslanlarım benim.
Ah,
Metal attı, metal al Bora.
Sarıyor ya.
bu çok kötü ya.
Avuk güzel ama ya.
Bakıyor.
Demeyece güzel ama. Gördüm.
Şurada da var bak.
Gördüm.
Gelecek.
Aldırma hayı, aldırma.
Tut.
İyi oynuyor bunlar. Yürek yemişler. Kutula kendini, zırh bas bence Maxo.
Bak bu var.
Helal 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 helal.
Daha var mı?
O dona daldı tam.
Alt kırdı.
<gasps> Dikkat et.
Allah belanı vermesin ya.
Atamadı.
2 1 1 v 1 v 1.
Bora herkes solo Bora. Bora.
Hepsi sola.
Evet Bora.
Heyecan yaptım ama.
Yok lan yapmayacağım. Alacak.
Alırsın lan.
Aşağı inmeseydin.
En azından puanı.
Kastım gibi düşün.
İn. Al mini al mini al yukarı çık. Mini al yukarı çık.
Matın da full bak. O, lan taşı çek.
Hızlıca. Adama iyi olmuş olabilir. Tamam.
Nice.
Kal hayda. Matın çok fazla var.
Kostümü kocaman onun, vurursun. Biri daha geldi.
Hiç deneme deneme.
Bunlar duo mu?
Yok solo.
Mini bas bir tane.
Ha, full hayda kal.
Çok yok matın yok ona göre.
Traplerine bak, traplerine. Trambolünü değiştir.
<laughs> Moloz.
Altını kırabilirdi evet.
Zıplatan karı al eline Bora.
Var var.
Helal.
Helal. 1v1'sin.
Helal
Nice!
Helal.
be! Aferin Bora.
<laughs>
<laughs> Bir ara öleceğim dedim biliyor musun? Geldi ya. Aferin, iyi refleks gösterdin.
Ha.
Aslanlarım benim. İşte bu ya. Maç budur abi. Kaç kill yaptık lan? 37 mi? 40 kill diyelim.
Abi plat 1 başlatacak seni büyük ihtimal.
Bakayım plat 2 atmazsa oyunu sileceğim, bekle. Hasta hasta geldim buraya bak, özlemişim sizi yemin ediyorum ya. 37 avlama 40. Hocam ne attı beni tahmin et.
Altın 2 attı ben. 6 3.
Altın 3. Altın 3 %80 attı. Ben bir daha da bu oyunu oynamam.
<laughs>